Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T soru tahmin videolarının otuz altıncı videosuna gelmişiz arkadaşlar. Ee, bayağı e, uzun bir süre oldu e, T Y T soru tahmin yapmayalı. Hemen T Y T soru tahmin videolarına geçiş yapayım arkadaşlar. Sizleri bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz bir nüfus piramidi verilmiş. Burada ne diyor? Aşağıda bir ülkenin nüfus piramidi gösterilmiştir diyor. Tamam. E, grafikteki bilgilere göre nüfus, ülkenin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez demiş. Şimdi arkadaşlar e, bu ülke şöyle yazayım ben öncelikle, gelişmiş bir ülke. Tamam mı? Yani gelişmiş ülke kategorisi içerisinde sonradan doğum oranlarını arttırmış. Bak şöyle diyelim, sonradan e, doğumlar artmış. Yani bu ülkenin gelişmemiş olduğunu falan göstermez. Yani e, sonradan doğum arttırıcı politika izlediğini gösterir. Tamam, zaten şurayı kapatın. Her zaman söylüyorum mesela şurayı kapat, ne görüyorsun? E, gelişmiş ülke piramidi görüyorsun. Kaldırdığın zaman adamın zaten son on beş yıl e, ne yapmış? E, doğum oranlarını arttırıcı politika. Tamam. Doğum oranları son yıllarda artış göstermiştir. Doğru. Piramidin taban kısmı genişlemeye başlamıştır. Evet, şuraya baktığınız zaman genişlemeye başlamıştır. Doğrudur. Bu arada bu e, arkadaşlar piramit Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'ya has olan bir piramittir. Bunu da e, söylemeden geçmeyeyim. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Evet, gelişmiş ülkedir. Hem doğum hem de ölüm oranları yüksektir. Şimdi arkadaşlar ee, ne diyor burada? Gelişmiş ülke dedik. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları az, ölüm oranları da azdır. Şimdi tamam, burada doğum miktarı artmış olabilir. Fakat ölüm oranları yine yüksek değildir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çalışma çağındaki nüfusun yaş ortalaması yüksektir. Zaten yüksek e, çalışma ortamı var. Ortanca yaşta yüksek. Bu yüzden doğru cevap ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi diğer soruya geçiş yapalım hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne sorulmuş bize? Akarsu, aşağıda bir akarsu havzasında zamanla ortaya çıkan durumlar hakkında bilgi verilmiştir. Havzanın ağız kısmındaki delta ovası hızla genişlemeye devam etmektedir. Havzanın orta çığırında bulunan baraj gölünün su tutma kapasitesi hızla azalmıştır. Havza çevresinde tarım arazilerinden elde edilen verimlerde son yıllarda azalma görülmektedir. Akarsu havzasında ortaya çıkan bu durumlar üzerinde aşağıdaki doğal afetlerden veya çevre sorunlarından hangisi etkili olmuştur diye sormuşlar arkadaşlar bize burada. Şimdi arkadaşlar burada e, bahsettiği olay mesela e, delta ovası hızla genişliyorsa, burada baraj gölünün su tutma kapasitesi hızla azalıyor ise Şuradaki tarım arazileri elde edilen verim düşüyor vesaire. Hani değil de şu iki öncülden rahatlıkla şunu anlayabilirsiniz. Bu akarsu erozyon yapıyor. Yani erozyon, su erozyonu oluşturuyor. Tamam, yani buradaki temel faktör erozyondur arkadaşlar. Tabi daha sonra e, havza çevresinde tarım arazisi elde edilen verim düş, azalma meydana geliyor. Neden? Su tutma kapasitesi düşüyor. İşte bu alanlarda e, yani daha fazla materyal getirdiği için e, akarsu arkadaşlar e, ağız kısmında delta ovası iyice hani genişlemeye başlıyor diyeyim. Mesela tüm bazı alanlar sular altında kalabilir. E, yani tarımda e, ilerleyen dönemlere gidene kadar toprak verimsizleşebilir arkadaşlar. E, hangisi burada doğru cevap? A seçeneği olmuş oluyor zaten. Evet, şimdi diğer sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzda bize bir dünya haritası verilmiş. Dünya haritası ne diyor? Aşağıdaki haritada numaralı bazı bölgeler ve bu bölgelerde bölgelere ait hakim bitki örtüsü verilmiştir. Tamam. Haritada numaralanmış yerlerin bitki örtüsü hangisine yanlış verilmiştir? Zaten bitki örtüsünü bilmeniz için iklimini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle iki numaranın iklimini yazalım, çöl. dört numaranın iklimi nedir? Şöyle Akdeniz. bir numaranın iklimi nedir? Ekvatoral iklim. beş numaranın iklimi e, nedir burada arkadaşlar? Yani çöl diyebilirsiniz, biraz da Sahra şeylerine yakın. üç numaranın iklimi nedir? Tundradır arkadaşlar. Şimdi buna göre bir yorum yapalım. bir. Yıl boyu yaprak dökmeyen orman altı formasyonu zengin olan yağmur ormanları. bir. Doğru. Az su isteyen kuraklığa dayanıklı kurakçıl otlar. iki. Çöl. Evet, doğru. üç. Soğuğa dayanıklı yosunsu bitkilerden oluşan tundralar. Evet, doğru arkadaşlar. dört. Bodur ağaçlar ve çalılardan oluşan makiler. Evet, dört numara burası Akdeniz iklimini görüldü. Kep bölgesidir arkadaşlar. Kep, Güney Afrika Cumhuriyeti, doğru. beş. Uzun boylu ot topluluklarında yer yer ağaçlardan oluşan savanlar demiş. Yanlış. Yani savanlar için şöyle bir ters hilal çiziyorsunuz. Ee, şu kısımlar işte Brezilya'nın güneyi ve Brezilya'nın kuzeyini aldığınız zaman biraz hafiften şuralar gösteriyorsa savan iklimi görülüyordur ya da savan bitki örtüsü vardır demektir. Yanlış cevap nedir arkadaşlar? E seçeneğidir burada. Evet, sıradaki sorumuza hemen yandan geçelim. Bir izohips sorusu. Bize bir izohips, izohips verilmiş. Ne diyor burada? Aşağıda bir bölgenin topografya haritası verilmiştir. Bu haritada numaralandırılmış alanlarda aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz buraya. Şimdi buradan bir akarsu geçiyor. Akarsu geçti. Şurada bir deniz var. Burası deniz. E, denize döküldüğü alanda ne oluşmuş burada? Bir delta meydana gelmiş. Delta var mı seçeneklerde? Var. Tamam.
üç numara eğriler arkadaşlar deniz kenarında ne olmuş? Sık geçmeye başlamış. Ve üç numaranın olduğu yer ve hatta şuraya da tekrardan bir diğer üç de yazabiliriz. Bu üçün bulunduğu alanda ise falez meydana gelir. Yalı yer, uçurum var mı? Var. Devam edelim. Şimdi iki numarayı göstermiş burada. iki numaranın bulunduğu alanda bakınız iki yüz elips arasında kalan bir düz arazi var. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Boyun ismini veriyoruz. Var mı? Var. E, şu alanı söyleyeyim size. Mesela böyle V ters V çizmiş ya mesela ters V. E, burası nedir? Vadi demektir arkadaşlar. Şurası da yani şöyle bir görüyorsunuz mu? Normal V'yi görüyorsunuz. Bu alanda e, sırtı ifade eder. Yani şuralar sırttır. Ha, bir numara. Şimdi akarsular tarafında akarsu var burada. Burası da yüksekte kalan bir düzlük arkadaşlar. Yüksekte kalan düzlüklere biz ne diyoruz? Plato ismini veriyoruz. Var mı? Var. Burada ne yok? Çukur yok. Çukur nasıl bir şey peki hocam diye sorabilirsin. E, çukur için arkadaşlar ok göstermesi gerekiyor. Tamam mı? Yani ok ya da dağın e, bulunduğu alanda bir göl de olabilir arkadaşlar. Yani gölün bulunduğu alan zaten çukurdur. Yani çukur olmasa göl olmaz, değil mi? Evet. Şimdi gelelim sıradaki soruya geçelim. Evet, sıradaki sorumuz Türkiye ile alakalı. Ne diyor Türkiye ile ilgili? Aşağıdaki haritada seyrek nüfuslanmış bazı alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanların hangisi seyrek nüfuslanma, dağlık ve engebeli arazilerin varlığına bağlanamaz? Şimdi üç numarada neresi? Menteşe yöresi. Menteşe yöresi dağlık. bir numara o Hakkari yöresi. iki numara Doğu Karadeniz diyebiliriz. beş numara Kastamonu e, Sinop bölgesi içerisinde yer alan. Burada neler var? İşte Küre Dağları vesaire var arkadaşlar. Yani buralar dağlık. Fakat dört numaralı alan ova, yani Tuz Gölü ve çevresi. Buradaki seyrek nüfuslanmanın temel sebebi dağlık olması değildir, kurak olmasıdır arkadaşlar. Yani burada doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor. Dinlediğiniz için çok e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.